Sevgili gençler, ben Mardin Artuklu Üniversitesi Yabancı Diller Yüksekokulu Müdürü, Öğretim Görevlisi Muhammed İkbal Saylık. iki bin on altı yılında kurulan Yabancı Diller Yüksekokulu, bünyesinde Yabancı Diller Bölümü ve İngilizce Mütercim Tercümanlık Bölümünü barındırmaktadır. Yabancı Diller Bölümünde üniversitemizdeki bazı bölümlerin öngördüğü yabancı dilde okuma, konuşma ve yazma becerilerinin edinilmesini hedefleyen zorunlu İngilizce hazırlık sınıfı programı bulunmaktadır. Bölümde dokuz akademisyen görev yapmaktadır. iki bin on yedi yılında açılan ve ilk öğrencilerini iki bin on dokuz iki bin yirmi akademik yılı itibariyle almaya başlayan İngilizce Mütercim Tercümanlık bölümünde ise bu alanda ihtisas yapmak ve uzmanlaşmak isteyenlere gerekli mesleki ve kurumsal nitelikleri kazandıracak teorik ve uygulamalı bir öğretim programı uygulanmaktadır. Bölümde üç doktor öğretim üyesi, bir öğretim görevlisi ve iki araştırma görevlisi olmak üzere altı akademisyen görev yapmaktadır. Yüksekokulumuzda on iki derslik ve otuz kişilik bir bilgisayar laboratuvarının yanı sıra kütüphane, yemekhane, kantin ve spor salonu gibi sosyal donatı alanları da mevcuttur. Yüksekokulumuz, öğrencilerin yabancı dilde sözlü ve yazılı iletişim becerilerini geliştirerek hem bilimsel çalışma alanlarında hem de sosyal çevrelerinde ihtiyaç duyacakları sağlam bir yabancı dil altyapısı kazandırmayı hedeflemektedir. Öğrencilerimiz mezun olduklarında edinmiş oldukları yabancı dil bilgisi sayesinde kamu veya özel sektör ayrımı olmaksızın tüm alt sektörlerde çalışabilecek, söz gelimi uluslararası alanda faaliyet gösteren firmalarda yönetici veya çalışan, pedagojik formasyon almaları halinde öğretmen, üniversitelerin öğretim elemanı kadrolarında akademisyen olabilecek, serbest veya bir çeviri firmasına bağlı olarak yazılı ve sözlü tercümanlık yapabileceklerdir. Tercihlerinizi yapmaya hazırlandığınız bu dönemde sizleri Yabancı Diller Yüksekokulu'nu seçerek ahlak, bilgi ve üretim mottosu çerçevesinde ve özgür, özgün ve özne akademi ilkeleri doğrultusunda nitelikli bireyler yetiştirmeyi hedefleyen Mardin Artuklu Üniversitesi ailesinin bir ferdi olmaya davet ediyor, eğitim hayatınızda başarılar diliyorum.